Aa, yine unuttum. Teçhizatı yine unuttum. Valla Command Post'a gidiyorum. Orası genelde kalabalık oluyor ki yani şu an benimle birlikte bir iki, üç, dört, beş kişi falan geliyor yani. Sıçtık arkadaşlar. Belki sıçmayız. E, belli olmaz ama yine de bir e, gardımızı almamız lazım yani. Aa, şurada. Çık bakayım şu taraftan. Oo, şurada da var. A N doksan dört ya. Henüz kimse gelmedi yani. Çatışmanın üstüne birisi gelir diye düşünmüştüm ama iyi yırttık ha. Ben şu evin tepesine bir daha bir çıkayım. Burada aa, aa ikinci katta çatışıyorlar. O zaman üçüncü kişi olarak gidelim mi? Canları azken bence iyi olur.
Double kill.
Çabuk toparlan çabuk. Bak tepeme dikeldi o. Bakıyor oradan. Görüşürüz. Bir de M G D. Ben orada durmam arkadaşım. Hadi görüşürüz. Aha bak şurada birisi var arkadaşlar. Güzel odaklamıyor ya. Ben bu A N doksan dördü sevemiyorum. Kim attı onu bana?
Triple kill.
Yani fena değildi de. Şunun M G D'sinden... Oo, teçhizatlara gel. Ben bir tık uzaklaşabilir miyim? <laughs> Bir şey diyeceğim. Yine iki kişi. Bunlar ne yapıyorlar tepede?
Quadra kill.
Geçmiş olsun. <laughs> Vallahi dört kill aldık. Güzel. Hala birisi var. Of, M G D'li buymuş değil mi?
Dominating.
Güzel güzel. Başardık. Bir şey diyeceğim, ben o kadar kişiyi öldürdüm. Yani ne bileyim, hem buz seviyem şey yüksek değil, hem de zırhım kaskım yok, hem de param çok birikmemiş. Çok anlam veremedim. Şuradaki zırhı alacağım. Hayır. Oo. Yapma gözünü seveyim ya. Zaten zırhım yok. Neyle sıkıyorsa bir de. Bak şuna ya. Abi odaklamıyor. Git anam git. Şerefsiz köpek ya. Konuşturma beni şimdi bak. Konuşturma beni. Şu zırhı almam lazım. Aynen. Ondan sonra şuradan atlıyorum. Ben var ya acil markete gidiyorum. Şimdi kask dedik. Şundan almamız gerekiyor. Sonra şu ücretsizlerden alalım. Bir tane de soluk alalım.
Ya. Aha öldürdüler. S V D ile öldürdüler. Tam sıkıyordum. Şu sağ tarafta birisi öldürdü onu. Ha şurada buz var. Onu gördüm de cephanelikte bir savaş dönüyor arkadaşlar. Ben önce oraya gideceğim, bir şey diyeceğim. Var ya buz sayımız felaket kötü. Felaket kötü. üç buz nedir? üç buz nedir ya?
Unstoppable.
Şuraya çıkabilir miyim ben? Abi bir şey diyeceğim, çok saçma ya. Vallahi çok saçma ya. Ha iyi bari tarayıp öldürebildik.
Rampage.
Hah ver bana şu loot'u. Elin başından beridir kıtlık çekiyorum ya. Benim gidip o arkadaşı da lootlamam lazım. Yine bir sürü gereksiz şey almışım ya. Her neyse. Oo, bu avda bir sürü kişi göründü valla. Ben de diyordum tam tepeye çıkayım. Yani gitsem mi gitmesem mi kararsız kaldım. Yine arkalanma durumumuz var çünkü. Şuradan bir çıkalım da. Yani hı, aşağıdan da biri geliyormuş. Onu da kaçırdık gibi oldu birazcık. Nerede? Şuradalar. Şu binanın orada gibiler. Tam aha. Ufacık göründü. Ondan sonra menzilden çıktı. Şu karşıya geçelim o zaman. Ben tepeden sıkmaya çalışacağım. Bak tepeden de birileri sıkıyor. Sıksınlar bakalım. Aha.
Killing spree.
Biri gitti. Başka biri var mı orada? Siz çatışıyordunuz sanki. Ama öldürmüş olabilir. sekiz kilimiz var. altı kişi kaldık. Bak. Var hala. Ah, zıpladım yanlışlıkla ya. Şu aşağıdakini var ya yukarı çıkarmasak iyi olur. Beni görmüştür herhalde o. Kardeş bence oradan çık artık ya. Hadi çık da dümdüz gel. Aha. Akıllı. Dümdüz gelmiyor. Bayağı bir alanda hasar alıyor aslında. Nasıl halledeceğim onu bilmiyorum işte. Açık vermiyor şu anda. Kit basmakla meşguldür. Ha? Niye öyle? Ha tamam.
Killing spree.
İyi. Kill olarak geldi. Gayet güzel. Şunu alacağım, şunu alacağım ve buradan defolup gideceğim. Alana girmemiz lazım çünkü. Araç, araç var. Ben hala alana giremedim. Nereye gitsem ki? Şu şeylerin tepesine çıkarsam çok iyi olur aslında. Bak bir tanesi tepede, oradan rahat rahat sıkıyor. Araç maraç da indirdi. Ben ona sürpriz yapacak gibiyim şimdi de. Biz sürprizlenmezsek tabii. Merhabalar. Bu an doksan dört. Ah bu an doksan dört. Nereye kaçırdık?
Hayır ya. Ah. Ne? Bak gitti yine. O kadar kill yine boşuna gitti, beni sinirlendiriyorsunuz. A N doksan dört alan elime tüküreyim gerçekten. Geliştirme ustalık. Geliştirme ustalık. Silahın deseninin isabetliliği düşük. Sıkamıyorsun işte, onunla kafa atamıyorsun. Uğraşma. Vallahi bendeki de mallık. Yemin ederim mallık yani. A N doksan dört gidip var ya yakın birazcık yaklaşıp M P beşe sıksaydım cillop gibi kafa giderdi. Dümdüz duruyordu. Gitti ya, boşu boşuna gitti. Kaç puan veriyorsun? otuz iki puan, dokuz kill. Allah'ım dokuz kill dile kolay. Yemin ederim dile kolay ya. Al geber.
Double kill.
Ya öyle arkadan arkadan sıkmakla olmuyor. Böyle yapışır kalırsın. Scar üçünü de alacağım bu arada. Bana daha çok, e, yardımcı olur. Bir de şunu M P beş üç ile değiştirelim ve buradan defolup gidelim. Benim bir de şuna ihtiyacım var. Üstüne bir de şuna ihtiyacım var. Bir de şuna ihtiyacım var. Zırh tamirimizi <laughs> yapalım. İhtiyacım olmayan şey yok. Çünkü yani ne bileyim sürekli teçhizat değiştirmeyi unutuyorum kaç eldir. Öyle. Biri sıkıyor ha. Geçmiş olsun.
Triple kill.
Okey. Şu öldürdüğün arkadaşı da ben lootlayayım. <laughs> Öyle denk gelirse win alırız. Tabii maçın sonunda ne olur bilemiyorum. Hala bu sayım bence eksik. Aa bir dakika. Eee, teleferikle birisi yukarıya çıkıyor. Elektrik direğinin arkasında indi galiba ama. Ya da aynen inmiş. Ne atıyor? Keskin nişancı atıyor değil mi? Ka- şey Kar doksan sekiz A V M bir de. Benim bunun arkasından gitmem lazım. Ama çok da sabit durmuyor. Onu nasıl yapacağız? Kafa atarsak güzel olur da.
Arkalandı. Neyse ben arkalanmadım. O da bir şeydir. Ben de arkalanabilirdim. Çok yaşıyorum. En azından ben arkalanmadım arkadaşlar. O da bir şeydir yani. Şimdi bunu arkalayanı e, bulma vakti. Aşağıda bir buz var da. Burada beklemiyordum işte. İşte hiç burada beklemiyordum. Şimdi gel bakalım. Yani ayağına değil.
Quadra kill.
İleriden biri mi sıktı? Yanlış mı? Şey oldu imleç. Oğlum ne yapıyorsunuz siz ya?
Dominating.
Vektör, çift vektör ne alaka yani? Neyse hala hayattayız. Şu dört seviyeliği alayım. Şu arkadaşın lootuna tekrar bakacağım. Ondan sonra zırhımı tamir edeceğim. beş kill almışız. beş de şeyimiz var. Hayatta kalan insan sayımız. Bu arada şey e, bak şu şey tarafında biri var. Rampa rampa koydu değil mi o? Hmm. Şunun tepesine çıkabilir yani. Belki de bin bakayım o rampaya. Hadi ramp rampaya binmedi bu arada. İyi binmesin, dümdüz gelsin o zaman daha iyi. Şöyle şuraya birazcık yaklaşayım. Nerede? Ben mi? Ha, ilerlemiş bayağı.
Unstoppable.
Tamam. Şimdi hemen hayır hayır hayır. Bunu istemirem. Bunu istemirem. Bunu istemirem. Çıkacağım mı oradan? Çıkmayacağım. <laughs> Acaba diğeri nerede? Şimdi ben birine baksam diğerinin arkadan gelme ihtimali çok yüksek. Ben bir şuradan... Hayır. Uuu, okey.
Rampage.
Kaldı son bir. Abi zırhımın... Bak iki vuruşta zırhımın içine sıçıyor adam. Ben bundan nefret ediyorum. Sinir oldum. Çok sinir oldum. Ağacın arkasında. Senin o delikten çıkman lazım. Eğim kaydı.
Heh. Geçmiş olsun hadi.
Killing spree.
Tamam. Win bizde bu sefer. Ben en son şey dediğimi falan hatırlıyorum. Bu arada kahraman da oldum. En son şey falan demiştim. Artık bu kadar uğraşmayacağım. İlk üçe girince ölsem de o maçı atacağım. Ama hala o seviyeye ulaşamamışım. E, Win alamayınca sinir oluyorum ve winli bir maç çıkarmalıyımın gazına geliyorum. sekiz kill iki bin üç yüz hasar. Dur la, tekrar değil. Boyalı maç alındıktan sonra zirvede bırakmalıyız. <laughs> Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye.